Herkese merhaba. Bu sayımızdaki konu Twitter olacak. Aslında sosyal medyada biraz inceleyeceğiz. Ee, Twitter sahip olduğu büyüklük nedeniyle aslında şu ana kadar birçok rakiple karşılaştı ve birçok kopyası yapıldı Twitter'ın. Ee, ama geçen hafta gördüğüm e, Instagram bazlı bir Twitter kopyasının yapılacak olmasıyla e, Zuckerberg'in de bu alana giriş yaptığını görüyoruz. O yüzden hem burada Twitter'ın ana rakiplerini incelemek istedim e, bu videoda. Hem de Elon Musk sonrasında Twitter'da nasıl bir değişiklik oldu, neler değişti, e, niye şimdi Twitter'ın e, rakipleri bu denli ciddi hale gelmeye başladı? E, Biraz bunlara göz atalım istedim. E, O yüzden hem Elon Musk sonrası Twitter inceleyeceğiz, hem de rakipleri olan üç ana rakibini inceleyeceğiz. E, Substack'in çıkarttığı not, e, Instagram bazlı çıkan, e, çıkacak olan yeni Twitter kopyası e, ve Jack Dorsey'in kurduğu Bluesky'a bakacağız. E, İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi Elon Musk Twitter'ı kırk dört milyar dolara satın aldı. Bu normalde şirketin değerinin çok daha üzerinde bir miktar. Elon Musk da bunun farkında. Zaten çalışanlarına gönderdiği mailde şirketin yaklaşık yirmi milyar dolarlık bir değere sahip olduğunu söylüyor. Bazıları altı buçuk milyar dolar da diyorlar tahmin olarak. Dolayısıyla Elon Musk dahil olmak üzere hemen hemen herkes aslında kırk dört milyar dolarlık ücretin değerinin çok üzerinde olduğunu biliyor, tahmin edebiliyor. Ama buna rağmen Elon Musk Twitter'ı almaktan vazgeçmedi. Çünkü cidden potansiyeli çok yüksek ve aldıktan sonra da çok ciddi değişiklikler yaptı. Bence çok da başarılı. Belki finansal olarak, rakamsal olarak bir başarıdan bahsedemeyiz. Ama çok şirketi ileri doğru götürdüğü kesin. Bunu da nasıl yaptığını şimdi biraz üzerinden geçmeye çalışacağız. Öncelikle bize bambaşka bir şirket yönetimi gösteriyor. Şimdi ben buna Binance'dan örnek vermek istiyorum. Binance mesela kafamızda bizim C Z ile, Changpeng Zhao ile, yani kurucusuyla eşleşmiş bir şekilde bulunuyor. Yani Binance eşittir kurucusu oluyor. Çok göz önünde ve doğrudan şirketin yüzü markası halinde. Türkiye'den örnek vermek gerekirse gene Acun Ilıcalı mesela bu şekilde. Dolayısıyla bizim markayla olan aidiyetimizde bu kişilerin yüzü olması, sempatik olması, kişilerin sevdiği veya merak ettiği ya da saygı duyduğu kişiler olması çok önemli. Şirketin komple değerini ve dışarıdaki bakış açısını değiştiriyor. Elon Musk da şimdi Twitter üzerinden bunu yapıyor. Normalde zaten göz önünde olan bir kişiydi ama Twitter'da artık çok daha bize içli dışlı. Buradan niye kastediyorum? Elon Musk'ın Twitter'la ilgili yaptığı, yapacağı değişiklikler ya da yaptığı, işte düşündüğü şeyleri tweet atarak söylemesi bize sanki Elon Musk'la aynı ofiste oturuyormuşuz da doğrudan ona tanıklık ediyormuşuz gibi bir his uyandırıyor yani neredeyse. Çünkü çalışanlarıyla tartışmasını da biz Twitter'da görüyoruz. Ya da bazen çalışanlarını tanımıyor, çalışanlara şey yapıyor, yani bunu kanıtla yoksa hani yalan söylüyorsun demeye getiriyor. Tartıştıklarını görüyoruz, fikir alıp verdiklerini görüyoruz. Sanki böyle bir ofiste yönetiyorlar da biz de izliyormuş gibi milyonlarca kişi E, böyle şeffaf bir ortam yarattı. Bunu sadece tweetleriyle yaratmadı. Aynı zamanda işe başlar başlamaz da biliyorsunuz böyle Twitter Files'lar yayınladı. Yani böyle gizli belgeler yayınladı. Daha önce halka açılmayan belgeler. Ee, burada F B I'ın, hükümetin ne kadar Twitter'la içli dışlı olduğu ve sansür üzerine beraber çalıştıklarını gördük. Ee, bunları yaparak aslında Twitter skandallara karışıp değer kaybetmedi. Tam tersine uzun vadede değer kazandı. Videonun başında belirttiğim gibi böyle rakamsal olarak düşüş belki bunlardan kaynaklanıyor olabilir ama uzun vadeli gidişatı güvence altına almış oldu Elon Musk. Çünkü, e, burada aslında bize daha çok yakınlık kurmuş oldu. Yani şöyle yaptı. Önceki yönetimin, e, işte suçları bunlar, yani negatif tarafları bunlar, bunları bunları işlemişler. Bakın ben bunları size açıklıyorum. Artık böyle bir yönetim var, şeffaf bir yönetim var ve fikir özgürlüğünün ben arkasındayım, sansür yok tarzında bir, e, konuma kendisini getirmiş oldu. Bu da dolayısıyla kullanıcılarla bağını güçlendirdi. Çünkü herkes, e, çünkü herkes Twitter neden kullanıyor? Fikir özgürlüğünün, e, olması için, yani fikirlerimizi dünyaya rahatlıkla, e, söyleyebilmemiz için ve belki de buradan işte, e, feedback almamız veya popüler olmamız için müthiş bir platform. Bu yüzden de sansürün olmaması gerekli. E, doğal sansür zaten her türlü olacaktır çünkü. Yani fikirleriniz değer görmüyorsa veya çok uçsa, e, tepkiyle karşılanıp zaten, e, aşağıya doğru bir trend haline gidecektir. Dolayısıyla Elon Musk'ın yaptığı bu şeffaflık son derece önemliydi. E, bizle kurduğu bağ da çok önemliydi. E, bu da Elon Musk'a aslında güzel bir, e, lüks kazandırdı, bir esneklik kazandırdı. Nedir bu? Hata yapma lüksü. E, şimdi biliyoruz ki birçok köklü değişiklik yapıldı. İşte çok fazla sayıda çalışan işten çıkarıldı. Sadece gerekli olanlar tutulmaya çalışılıyor vesaire. E, bunlar yapılırken de sürekli işte mavi tikinden, mavi tikin parayla satılmasından, e, tutun da, e, işte Substack'in linklerine yer verilmemesi gibi, e, böyle değişik değişik kararlar alınıyor. Bu alınan kararlarda da, e, Elon Musk aslında bizim fikrimizi bir şekilde alıyor. Yani tweet atıyor ya öncesinden ya da yapıldığı anda, e, ve burada bir tepki alıyor. Tepki aldıktan sonra da kararlarını değiştirmekten hiç gocunmuyor. Çünkü tüm yaptığı aslında çabalar, e, zaten bunun içinde. E, buradan şunu kastediyorum. Bir hata yaptığı zaman, e, buna dolayısıyla Twitter'dan tepki gösteriyoruz ve tepkiler çoğalınca da bunu geri alıyor Elon Musk. Dolayısıyla hiçbir şirketin sahip olmadığı kadar kullanıcısıyla hızlı bir iletişim halinde olmuş oluyor. Hiç kimse, hiçbir şirket bu kadar hızlı bir feedback alamıyor. Belki günlerce, belki haftalarca beklemesi lazım ya da işte kullanıcıların o anketleri doldurması, cevap vermesi, düşüncelerini belirtmesi için ekstra teşvikler, ekstra pazarlama kampanyalarının yapılması gerekiyor. Ee, bunu özellikle bankalardan mesela görürsünüz ya da uçak şirketlerinden görürsünüz. Ee, işte şu anketimizi doldurursanız mil kazanırsınız veya işte kampanya vesaire diye.
Elon Musk bunu tamamen işte yarattığı bu şeffaflık ve e, kullanıcılarla arasında kurduğu bu bağ sayesinde sağlayabiliyor. E, hemen hızlıca feedback alıyor ve eğer negatifse bu kararını değiştiriyor veya güncelliyor. E, eğer feedback yani geri bildirim e, olumluysa da e, o zaman da şunu anlıyor ki demek ki böyle bir değişikliğe ihtiyaç varmış veya kişilerin, kullanıcıların net bir fikri yok. Bunu deneyelim, belki de pozitif e, geri dönüş alırız tarzında bir durum ortaya çıkmış oluyor. Sonuç olarak Twitter kaybetmemiş oluyor. Her türlü kazanmış oluyor. E, yanlış bir kararsa geri döndürülüyor, doğru bir kararsa devam ediliyor. İki türlü de Twitter'da bir şey olmuyor. E, negatif bir durum olmuyor. Çünkü ikisinde de kullanıcılar işin içerisine dahil edilmiş oluyor. E, bahsettiğim gibi yani aynı ofiste kat, e, şirketi yönetiyor musunuz hissi burada asıl zirveye çıkıyor. E, doğrudan katılım sağlıyorsunuz. Bu da aslında Elon Musk'ın getirdiği modern şirket yönetiminin, e, Elon Musk'ın getirdiği demeyeyim de e, iyice göz önüne çıkarttığı ve böyle bir adeta model olduğu, bu konuda model olduğu bir nokta diyebiliriz. E, modern şirket yönetimi açısından. E, çünkü kullanıcılarla e, iletişiminizi eğer iyi kurmazsanız e, modern şirketlerin, daha doğrusu devasa şirk-, e, hale gelmiş şirketlerin e, çok kısa sürede ciddi zararlar ve kayıplar e, gördüğünü görüyoruz. Elon Musk burada bunu güzel örnekliyor. E, buradan e, mesela negatif örnek, örnek vermek gerekirse işte Budweiser ve North Face var şu anda. E, Budweiser bira şirketi biliyorsunuz, bira markası. Dolayısıyla son derece maskülen bir marka aslında, Amerikan markası. E, işte eşcinsellerle, trans modellerle çalışınca, e, bu L G B T trendini kullanmak isteyince kendi çekirdek kitlesinden ciddi bir boykot hamlesi gördü ve yüzde yirmi otuz satışları düşmeye başladı. North Face de aynı şekilde bir drag queen'le, e, pazarlık, e, pa-, pazarlama çalışması yaptı. E, ve sonrasında yine o da boykotla karşılaştı. Dolayısıyla mevcut kullanıcıları tutmak ve yenilerini, e, çekmek ve bunlardan feedback oluşturmak, yeni ürün üretmek aslında çok zor ve riskli bir süreç. Elon Musk işte buradaki bu lüksü kazanmış oldu. E, o da bizimle kurduğu bu iletişim sayesinde. Aynı şekilde işte Acun Ilıcalı olsun, Changpeng Zhao olsun, böyle hem global hem lokalde tanımlayabileceğimiz isimlerin de aynı lükse sahip olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla bu aslında bir nevi, e, yeni şirketin, e, şirket yönetiminin biraz değişik hali gibi düşünebiliriz. Bence geçiş yönetimi, e, pardon geçiş süreci. E, bunun çünkü ideal gideceği yer de aslında D A O'lar. Ama D A O'lar şu anda maalesef iyi çalışmıyor. Yani ideal şekilde çalışmıyor. Çünkü hem bu yönetimdeki kullandığımız tokenlerin yatırım, e, aracı olma, e, fonksiyonları buradaki yönetim kısmına zarar veriyor. İkincisi token sahiplerinin şirketi yönetmekte ne kadar kabiliyetli oldukları veya, e, bu, e, alınan kararları yargılamakta ne kadar, e, gelişmiş bir, e, yargılama sürecine sahip oldukları büyük bir soru işareti. O yüzden işte böyle hacklenmeler oluyor, yanlış kararlar alınabiliyor. E, çünkü doğru kişiyi seçmek gerekiyor. Dolayısıyla şu anda bu işte Elon Musk'ta gördüğümüz, hatta Airbnb'nin C E O'sunda gördüğümüz olay, e, aslında bir nevi kullanıcılardan feedback alınıyor, e, ama D A O'daki aslında bu oylama sistemine benziyor. Tokenle oylamıyoruz ama işte attığımız tweetlerle fikrimizi belirterek, e, karar vericiye bunu iletiyoruz. E, Burada tabii karar vericinin tek olması, Elon Musk ne derse onun olması, onun dediğinin olması. E, bu işte geçiş süreci dememin sebebi bu. Çünkü demokratik bir sistem de olması gerekiyor artık şirketlerde. E, çünkü bu tarz büyük, devasa şirketlerin artık tek bir kişinin kontrolünde değil, doğrudan halka ait olması çok daha mantıklı hale geliyor. E, çünkü milyonlarca kullanıcıya ulaştığınız zaman e, her şeyi doğru yapmanız imkansız. Dolayısıyla çoğunluğun isteklerini uygulamanız e, gerekiyor. Bunun için de işte bu feedback sistemi önemli. E, şu anda bu geçiş süreci ileride D A O'lar optimize hale gelince artık feedback almaya gerek kalmayacak. Komple zaten direkt e, kullanıcılar kendileri karar verecekler. E, ama dediğim gibi buradaki işte optimal noktanın sağlanması lazım. Yani karar vericilerin de e, kullanıcıların da demokratik sistemde e, yetkinliklere sahip olmaları gerekiyor. Bunu çözdüğümüz zaman zaten D A O benzeri sistemlerin çok daha yayılacağını göreceğiz. E, ama o zamana kadar şu anda işte Acun Ilıcalı, Changpeng Zhao ve Elon Musk'ın modern şirket yönetiminde bence e, güzel örnekler olduğunu, e, olduğu söylenebilir. Şimdi gelelim Twitter'ın ana rakiplerine, kopyalarına. Ee, ki bu videoyu çekmemi sağlayan haberlerden bir tanesi de işte dediğim gibi Instagram'ın da Twitter benzeri bir kopya yapmasıydı. Ee, burada Instagram'daki tüm takipçileriniz, işte kullandığınız yasaklı kelimeler vesaire, e, bütün ayarlarınız bu yeni platforma da taşınacak. E, dolayısıyla aslında Zuckerberg bir nevi e, Instagram kullanıcılarını oraya otomatikman göndermek istiyor. E, kopyalamak istiyor. Zuckerberg zaten e, bir süredir bu lüksü kullanıyor. Yani milyarlarca kullanıcıya sahip olunca böyle bir rahatlığa, lükse sahip olabiliyorsunuz. E, nedir bu lüks? E, ilk olmak zorunda değilsiniz hiçbir sektörde ve e, sektörün nereye doğru gittiğini görebilir ve buna göre de strateji geliştirebilirsiniz. E, bundan şunu kastediyorum. Mesela Metaverse konusunda da bu trend yukarı çıktığında Zuckerberg hemen atlayıp hatta şirketin de ismini Meta olarak değiştire, e, değiştiren e, bir karar almıştı. Ciddi bir karar. E, ve buradaki trendi kullanarak işte buradaki gelir e, e, fırsatını değerlendirmek istedi. Daha sonra şimdi işte ChatGPT ile beraber e, yapay zeka, A I'lar e, popüler. Hemen o kısma geçtiler ve o kısımda ürünler çıkartmaya başladılar. E, şimdi bir de Twitter konusunda işte e, atılımlar var. E, Bluesky var. Ondan da bahsedeceğim. İşte Substack deniyor. E, böyle bir yüksek şey olunca, sosyal medya trendi olunca, Twitter karşı trend, e, Zuckerberg bunu da kaçırmadı ve hemen buraya da girdi. Yani şunu demek istiyorum. Trendin oluşmasını bekliyor Zuckerberg. Bu trend e, yükseliyor mu, potansiyeli var mı, buna bakıyor. Eğer böyle en azından birkaç yıl sürecek bir potansiyeli varsa buradaki fırsatı kaçırmamak için e, buraya giriş yapıyor. Ama işte ilk baştaki o bekleme süreci, trendin oluşumunu izleme süreci Zuckerberg'in lüksü. E, çünkü bu platformu kurduğu andan itibaren otomatikman milyonlarca, hatta belki de milyarlarca kullanıcıya sahip olacak çok kısa bir sürede. E, çünkü bu altyapıya sahip zaten. E, dolayısıyla Twitter'ın çok ciddi bir rakibi olacaktır diye düşünüyorum ben. E, Zuckerberg'in bu alanda yine böyle maymun iştah göstermezse eğer, Twitter'la ciddi bir rakip olabilir. Diğer bir rakip de Substack. Substack'in Notes kısmı aslında. Substack bilmeyenler için kısaca özetlersek bu aslında bir e-mail üzerinden yapılan bir sosyal medya gibi bir şey ama daha çok makale üzerine düşünebilirsiniz. İşte üye oluyorsunuz, abone oluyorsunuz. Sevdiğiniz bir içerik üreticiye ya da yazara. Benim de var bu arada. Benim kanalıma da şey yapabilirsiniz. Subscribe olabilirsiniz. Mailinize otomatikman sizin yeni içerikler düşüyor. Ama burada bir sosyal medya yoktu. Yani siz girip subscribe olmadığınız sürece size bunu çağrıştıran bir sosyal medya yoktu. Genelde Twitter üzerinden dönüyordu bu. Substack dedi ki ben kendi sosyal medyamı da oluşturayım. Twitter benzeri bir platform yaptı. Adı da Notes oldu. Burada sadece işte mail üzerine değil, aynı zamanda işte içerik üreticiler ve okuyucular beraber konuşsunlar, vakit geçirsinler, interaktif bir ortam olsun ve başka içerik üreticileri de burada tanıtayım, sektörü büyüteyim. Dolayısıyla daha çok içerik üreticiyi de buraya çekerek e, piyasayı büyütmek istediler. Ama bu ters tepti çünkü bu Notes çıkar çıkmaz Twitter bunun e, bir tehlike arz edeceğini görüp e, otomatikman yasakladı link verilmesini. Yani Twitter'dan Notes'a geçiş linklerinin verilmesini yasakladı. E, bu da direkt bir büyük bir sopa gösterdi aslında Twitter, öyle söyleyeyim, e, Substack'e. Daha sonra bu karar geri alındı çünkü ters tepti. Hem özgürlükleri bu şekilde benimseyip öne çıkarıp hem de bu tarz yasaklamalar yapılması tezatlık olarak yorumlandı ve Elon Musk da ilk bölümde bahsettiğim gibi hemen bu hatasını geri almış oldu. Ama burada şunu görüyoruz. Notes'un bir rakip olma şeyi var, potansiyeli var ama bence Twitter kadar büyük olma ihtimali yok. Çünkü bu aslında şöyle bir şey oldu. Makale okumayı sevenlerin Twitter'ı gibi bir şeye dönüşmeye başladı. Yani komple Twitter daha geniş kapsamlı bir süreç. Her alan içerik üreticisi var. Ama Notes kısmı Substack bazlı olduğu için makale üzerine oldu. Ki bence böyle şeyler de lazım bu arada. Yani daha kategorize edilmiş kısımlar. Twitter'daki ben liste kısmının çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum o kadar. Böyle direkt belli kategorize edilmiş alanlarda Twitter bazlı şeyler kullanılması bence çok mantıklı. O yüzden bence Substack'in Notes kısmı biraz daha niş bir kısım olarak kalacak. Ama Twitter kadar büyüme şeyi olduğunu ben düşünmüyorum, potansiyeli olduğunu. Bir diğer önemli e, rakip de Bluesky. E, ismini yanlış söylüyorum. Aynen Bluesky. Bluesky'nin kurucusu aslında Twitter'ın kurucusu. Yani Jack Dorsey. E, buradaki hamlesi bence çok mantıklı. Çünkü Jack Dorsey Twitter'ı bıraktıktan sonra e, yeni Twitter benzeri bir şirket kurmasının sebebi bence e, yapamadıkları olabilir, pişman oldukları olabilir. E, bunları tamamen bırakıp, arkasına bırakıp e, komple sil baştan kendi istediği, hayal ettiği gibi bir platform yapmak istedi. E, bu platformu diğerlerine ayıran en büyük özelliği davet bazlı olması. E, yani kafanıza göre girip böyle serbestçe üye olamıyorsunuz. E, birinin sizi davet etmesi lazım. Burada tabii aklınıza muhtemelen Clubhouse gelmiştir. E, Covid döneminde belki şu an ismini belki yeni hatırladınız ben deyince ama Clubhouse diye bir uygulama vardı biliyorsunuz.
E, sesli konuşmalar yapılıyordu. Şimdi Twitter'da Space olarak biliyoruz. E, buna da davet bazlı bir şekilde giriyorduk. Bu bence çok mantıklı. Çünkü bir niş, e, şey katıyor. E, bir ayrıcalık katıyor. E, dolayısıyla insanların kafasında hem böyle bir merak uyandırıyor, hem de orada olmalıyım düşüncesi uyandırıyor. Çünkü işte ulaşılamayana ulaşma, yasak elma kısmındaki bu işte o tahrik etme kısmı, e, bayağı önemli. Marketing, otomatikman bir marketing sağlıyor size. E, para vermeden insanları kendi profil, platformunuzda çekmek için önemli bir itici güç aslında. E, Jack Dorsey'in bence burada yaptığı hamle gayet güzel. Hem aynı zamanda botları engellemek için de bir, en azından bir nebze, e, işe de yarayacağını ben düşünüyorum. E, dolayısıyla yine burada, e, ciddi bir rakip olarak Bluesky'ı da kesinlikle, e, koyabiliriz. Ki Bluesky'a önemli siyasetçilerin de girdiğini görüyoruz. Yani ya da devlet adamı ya da böyle fikrine değer verdiğimiz topluluğun önemsediği insanların da girdiğini görüyoruz. Ki bu aynı zamanda Twitter'ı da Twitter yapan en büyük özelliklerden bir tanesi. Ee, onların da olduğu ortamda olmak ve onlarla belki de iletişime geçip işte feedback'inizi vermek için, e, Twitter'ı kullanmak, Bluesky'ı kullanmakla artık eşdeğer bir hale geliyor olabilir. E, dolayısıyla Twitter'ın en büyük iki rakibi Bluesky ve işte Instagram'ın yapacağı yeni platform diyebiliriz. E, Notes bence o kadar büyümeyecektir. E, ama ne olursa olsun belki Twitter olur, ileride belki Bluesky kullanırız, Twitter biter, onu bilmiyoruz ama, e, sonuç olarak buradaki şirket yönetimi ve, e, şeffaflık konusunda ben Elon Musk'ın diğerlerinin önde olduğunu düşünüyorum. Zuckerberg'in de Elon Musk kadar bir fenomen, e, tipi yok. E, böyle bir stratejisi, amacı yok. Dolayısıyla burada eğer, e, Instagram'ın kuracağı bu şey, e, Zuckerberg'in kuracağı bu platform başarılı olsa bile bence Elon Musk'ın fenomen profili, e, Twitter'ı yine de önde tutacaktır diye düşünüyorum. Elon Musk sonrası Twitter ve Twitter'ın rakipleriyle ilgili bu videonun sonuna geldik. Hafta sonu, e, hem kendi kanalımda yayınlayacağım, e, haftalık özet videosuyla, klasik hale gelmiş videoyla, hem de, e, yeni kurulan ve benim de içinde olduğum Bosstify kanalında da yayınlayacağım içeriklerle, e, tekrardan görüşmek üzere. Bosstify'ın da linkini açıklamaya bırakacağım. O kanalı takip ederseniz sevinirim. E, ben de orada içerik üreteceğim. Başka arkadaşlar da var. E, böyle eğlenceli ve samimi bir platform yapmak istedik. Yeni bir kanal açmak istedik. E, hem kripto hem de gene bu kanalda yaptığım gibi işte çeşitli içerikler olacak. E, girişimcilere özel, yapay zekaya özel, e, ve de aynı zamanda böyle alanında uzman kişilerin, e, video çektiği bir yer haline getirmeyi planlıyoruz. E, sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.
There's never a place to hide all the things that you keep.